Merhabalar. Almanya'da emeklilik üzerine bilgi vermeye devam edeyim dedim bu videomda. Çünkü birçok insan e, çok yanlış bilgilerle yol alıyor. Daha sonrasında da e, sükûtü hüsran yaşıyor. E, en azından burada sizleri birazcık aydınlatayım ki e, neyin ne olduğunu bilesiniz. Bir önceki videomda Almanya'da emeklilik yaşlarını e, dile getirmiştim. Bu videomda da çok ama çok önemli bilgi vereceğim. Bunun için lütfen sonuna kadar dinleyin. Şimdi ben Kontoklärung'la başlamak istiyorum. Şimdi Almanya'da e, sigortalılık dönemi, bir içeriye prim yatırdığınız dönem, bir de başka dönemler var. Bunlar da sizin sigortalılık döneminize giriyor. Hani e, kırk beş yılınızı doldurduysanız altmış yedide değil de daha önce emekli olma hakkınız var demiştim bir önceki videomda. Şimdi buradaki yıllara geçmek istiyorum. Ee, birçok Türkiye'li Türkiye'de çalışmış ya da Türkiye'de okumuş, bir yüksek tahsil görmüş. Genelde bunu e, buradaki emekliler kasasına bildirmiyor. Oysa gelen formlarda yazıyor. E, Im Ausland, yani başka bir ülkede e, çalıştınız mı? E, ya da işte okula gittiniz mi? Okul yıllarınızı soruyorlar size. Buraları genelde çalışanlardan biliyorum ben. Boş bırakılıyor. Aman Türkiye'deki emekliliğime bir şey olur e, korkusunda. Çok yanlış, çok yanlış. Bakın, Türkiye'de çalışmışlığınız varsa oradaki maaşınıza dokunulmuyor ama yılları tanıtabiliyorsunuz. İşte bu kırk beş yılı doldurmak söz konusu ya. Türkiye'de eğer sizin bir on yılınız varsa, burada da otuz beş yılınız varsa kırk beş yılı hızla doldurmuş oluyorsunuz. Şimdi Türkiye'deki ilk etapta altını çizerek söylüyorum. Türkiye'deki okul yıllarınızı, bir çalışma hayatınız varsa o çalışma sürecini süre olarak, sigortalılık süreci olarak lütfen burada tanıtımını yapın. Tanıtımı nasıl yapılıyor? Kontoklärung'la yapıyorsunuz. E, bir Kontoklärung istiyorsunuz. Bunun e, ötesinde neler daha sayılıyor? Diyelim ki bir çocuk yetiştirdiniz ve çalışmadınız. Yaklaşık on yıl çocuklar için e, sayım oluyor sizin sigortalılık döneminize. Bunun ötesinde çalıştığınız yılların haricinde e, diyelim ki işsizsiniz. Bu işsizlik süreci de e, işleniyor. Bunlar hep sizin o sigortalılık sürecinin sayımıdır. E, bunların tümünü Kontoklärung yaparak tanıtımını yapabilirsiniz. Seneleri eksik olan senelerinizi doldurabilirsiniz.
Şimdi ikinci bölüme geçeyim. E, malulen emeklilik. Ya işte ben bütün yıllarımı dolduruyorum, neden emekli olamıyorum? E, A'sı O'su emekli olabilmenin temelinde beş yıl sigortalı çalışıp içeriye sigorta ödemiş olmak gerekiyor ki emekliliği Almanya'da hak edebilirsiniz. Yaştan olan emekliliği. E, malulen emeklilikte dikkat ettikleri bir durum daha var. Bu yasa çıktığı zamanlar böyle iki bin yıllarıydı galiba. Ben Türkler için çok endişe duydum. Dedim ya çoğu zaten işsiz, işsizlik parası alıyor, sosyal yardım alıyor ya da hasta, e, hastalığından dolayı çalışamıyor ve onlar malulen emeklilikte bu yasa çerçevesinde e, zorlanacak ki böyle de oldu. E, şimdi birçok insanın kafasında yanlış bir bilgi var. Ya ben evet şimdi Bürgergeld alıyorum, e, Jobcenter zaten e, benim emekliliğime de para ödüyor. Ya da ben mini job'ta çalışıyorum, oradan da cüzi bir miktar emekliliğime giriyor e, benim işverenim tarafından. E, ya da e, efendime söyleyeyim ben tamam işsizim, işsizlik parası alıyorum ama benim emekliliğim işliyor çünkü oradan para yatıyor. Bu şekil düşünmek çok ama çok büyük yanlış. Yatmıyor mu? Evet, yatıyor. Fakat sigortalılık bu son beş seneye malulen emeklilikte baktıkları zaman şuna dikkat ediyorlar. Şu an sigortalılığı görünüyor mu? Evet, görünüyor. Ee, cüzi bir miktar da olsa bir yatırım var mı? Bu sizin sadece yıllarınız için yatırılıyor. Şöyle diyelim. E, emeklilik söz konusu olduğunda malulen emeklilik son beş senede emekliler kasasına siz çalışarak kendinizden prim yatırdınız mı? Buna bakıyorlar. Yani şöyle düşünün. Çalışma hayatındaysanız işveren prim yatırır, siz de prim yatırırsınız. Çift prim giriyor içeriye. O şekil anlaşılır hale getireyim. Şimdi Arbeitsamt'tasınız, e, işsizlik maaşı alıyorsunuz. Burada Arbeitsamt yatırıyor fakat sizden giren bir miktar yok. İşte bu durumda siz tanıtım süreci olarak, sigortalı süreci olarak e, içeride işleniyor ama sigortalılık dönemini sizin sizden kesilen prim olmadığı için doldurmuş olmuyorsunuz. Son beş senede yani emekliliğe, malulen emekliliğe başvurduğunuz e, andan geriye dönük bakacaksınız. Nedir? iki bin yirmi üçteyiz. iki bin yirmi üçte malulen emeklilik için müracaat ettiniz.
Hemen böyle bir geriye dönüyorlar. iki bin on sekizden iki bin yirmi üçe kadar üç yıl çalışarak bir işverenden bir de sizden içeriye prim girdi mi? Buna bakılıyor. Eğer girmemişse o zaman sigortalılık dönemini yerine getirmediğiniz için malulen emekli olamıyorsunuz. Lütfen bu videoyu birkaç defa dinleyin. Bu verdiğim mesajı muhakkak benimseyin. Çünkü çok insan sükûtu hüsran yaşıyor. Emekliliğine ret geliyor. Bunu yanlış hafıza kaydı yaptığı, yanlış bildiği için. Evet, Arbeitsamt'ta da olsanız içeriye e, az miktarda prim giriyor o taraftan ama sizden girmiyor. Burada emekliler kasası yanlış şu imkanı da sunuyor. Diyelim ki e, işsiz kaldınız. Bu durumda sizden prim girmiyor. Boşluğa düşmemeniz için şunu yapabilirsiniz. Kendi cebinizden, kendi payınıza düşen en düşük primi ödeyebilirsiniz. Bundan birkaç sene önce e, miktar seksen euroydu hatırladığım kadarıyla bir iki sene önce. Şu an yeni verilere e, bakmadım ve ben her zaman öneriyorum. Yani Bürgergeld'de alsanız, işsizlik yardımı da alsanız, mini job'ta da çalışsanız lütfen kendi payınıza düşen sizin ödemeniz gereken primi ödeyin. Bu imkan var. E, emekliler kasasından bir döküm istiyorsunuz, bunu dolduruyorsunuz ve freiwillig yani özgürce ayrıyeten kendi priminizi içeriye ödüyorsunuz. Ne oluyor böylelikle? Ağır bir hastalık durumunda o sigortalılık dönemini yerine getirmiş oluyorsunuz. Çünkü içeriye sizden de prim giriyor. Bu çok önemli. Ee, burada bunu lütfen dikkate alın. Ee, çünkü ben üzülüyorum böyle. Malulen emeklilik koşullarını yerine getiriyor kişi fakat emekli olamıyor. Ret geliyor. Ve bu durumda da Grundsicherung Amt'a bağlanıyor. Grundsicherung Amt'tan aldığınız emeklilik değil. O bir sosyal yardım. Bu sosyal yardım alabilmeniz için malınızın, mülkünüzün e, olmaması lazım. Bütün ailenin geliri sayılıyor. Aynı zamanda da şu özgürlüğe sahip değilsiniz. Gidip emekli olan gibi Türkiye'de yaşayamıyorsunuz. altı haftadan fazla Türkiye'de kalamıyorsunuz. Yani bir esaret e, daha fazla sosyal yardım almak. E, bunu ben böyle görüyorum. Şimdi kısaca toparladığım zaman Kontoklärung yapın. Türkiye'de çalışmışlığınız varsa e, ya da okul hayatınız varsa e, bunun tanıtımını Kontoklärung'la yapabilirsiniz. Ayrıyeten boşluklarınız varsa, çocuk yetiştirdiniz, Ya da o süreçte işsizdiniz. Bu tür boşluklar varsa bunları da içine işle, işletebilirsiniz. Bu süre kırk beş sene ya da otuz beş sene e, sadece prim girmiş olan seneler değil, sizin e, burada aralıksız sigortalı olduğunuzu gösteren e, bir cetveldir. Bu ne işe yarıyor? Daha erken emekli olmak istiyorsanız daha hızlı kırk beş senenizi e, doldurmuş oluyorsunuz sigortalılık sürecini ve böylelikle altmış yedi değil de daha önce emekliye ayrılabiliyorsunuz ya da otuz beş yılınızı daha hızlı dolduruyorsunuz. E, kesintiyle emek, daha erken emekli olabiliyorsunuz. Malulen emeklilik durumunda dikkat etmeniz gereken, toparlarsam, e, sadece bu süre değil, e, dikkate alınan, dikkate alınan son beş senede üç sene prim yatmış mı? Prim derken Arbeitsamt'tan, Bürger, e, Jobcenter'dan yatan miktar değil, sizin cebinizden çıkan miktar. Yani sizden kesilen miktar. Siz, sizin içeriye yapmış olduğunuz ödeme. E, diğerleri sadece sigortalılık sürecine e, sayılıyor. Ama içeriye prim girmediyse, sizden girmediyse malulen emekli olamıyorsunuz. Bunu da dikkate alın. Burada bir çözüm var. Böyle bir durum söz konusuysa emekliler kasasına bir freiwillig, yani özgürce ben primlerimi aylık ödeyeceğim, kendi payıma düşeni e, diye içeriye bir bildiri yapabilirsiniz ve primlerinizi kendiniz de ödeyebilirsiniz. En düşük e, hali ortalama seksen doksan euroydu bundan iki sene önce. E, bu şekil en azından o rizikoyu ortadan kaldırırsınız. Malulen emeklilik halinde e, en azından son beş senede üç sene sizin içeriye prim ödediğiniz için e, rahatlıkla e, malulen emekliye ayrılabilirsiniz. Evet, kısacık toparlamaya çalıştım. Yine de videom uzadı, uzadı. Lütfen bu videoyu, bu bilgileri çevrenizle paylaşın. Onlar da bilgilensin ve hataya düşmesin. Sonrasında sükûtü hüsran yaşanmasın. Hoşça kalın.